Bir de şunu baş göz etseydik.
E taktık işte yüzüğünü. Elde avuçta ne var harcadık. Ne yapacaktık daha?
İyi de İhsan, ne olacak bunun hali? Gün bulup gün yemeyle.
İşte orası zor. Bu akılsıza bir de kendisi gibi buldun. Tamam oldu yani. Kızda değil 45 numara.
Niye öyle diyorsun canım? Ayfer akıllıdır, kafalı kızdır. Çekip çevirir bunu.
Hah gör bak. Bunlar sana bir türbe yaparlar artık.
Ben çıkıyorum.
Gecikecek olursan haber ver.
Gecikecekmiş. Niye gecikiyor beyimiz? Bunu gören de bağa bostana gidiyor zanneder. İpsiz.
Aman İhsan, hiç mi genç olmadın?
İyi ya, şımart bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin.
Kalktın mı sen de? Ne zaman dönersin?
Bilmem, gelirim işte. Hah, belki dönüşte anacığıma uğrarım.
Anacığıma uğrarım. Anacığınmış. Anacığın batsın senin. Ölmüyor ki kadın. Kazık çaktı.
Ay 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 ay. Ay. Of. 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 Of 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 of. Of of of. Ay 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 ay. Ay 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 ay. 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 Yardım edin. İşiten hiç kimse yok mu? İhsan, çocuklar neredesiniz? Ay.
Komşu, ben burada ayrılayım da anama bir selam vereceğim.
Selam söyle, ellerinden öperim. Selam söyle.
Söylerim. Ana, ben geldim İhsan.
Ay İhsan.
Ana! Aman Allah'ım. Ne oldu böyle ana?
Geldin mi oğlum?
Ana ne oldu? Düştün mü? Ne oldu?
Hiçbir şeyciğim yok, merak etme. Kaldır beni.
Aa, gel. Gel yavaş. Yavaş.
Ay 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 ay.
Aman aman. Yavaş dikkat. Hah, hah, gel gel. Gel şöyle gel. Gel ana gel yavaş gel. Hah, gel otur şöyle. Ha.
Ay, ay.
Böyle olmayacak ana. Gidiyoruz.
Nereye oğlum? Nereye gidiyoruz?
Bize ana, bize gidiyoruz. Eşeklik bende. Anan gelmiş şu yaşa. Bir çatının altında yalnız başına konur mu? Karı aklına uyduk ama paydos. Artık bizde kalırsın ana. Gidiyoruz.
Etme oğlum. Kadriye beni çiğner çiğner tükürür. Ben burada düşe kalka idare ederim. Sen de ağzın tadını kaçırma.
Sen burada böyleyken tat tuz mu olur ana? Yürü gidiyoruz.
Geldim.
Gel ana gel.
Yavaş. Geç içeri ana, geç. Ha, otur bakayım.
Ay ay ay.
Yavaş, dur dur dur.
Anam anam anam.
Dur. Ha. Heh. Kadriye. Kadriye nereye gittin? Yahu nereye kayboldun?
Ne bu şimdi ha?
Ne ne?
Ne bu böyle getirip baş köşeye kondurdun kadını? Biz neciyiz burada, eşek başı mıyız?
O nasıl laf yahu? Ne diyorsun sen?
Bunu 50 kere konuştuk, istemiyorum onu, anladın mı? Uğraşamam ben.
Kadriye delirme. Ne yapsaydım yani? Elden ayaktan düşmüş zavallı bir kadın. Gittim vallahi yerden zor kaldırdım.
Kalktıklarına saysın. Burada işi yok o kadar.
Bana bak şimdi.
Ne oluyor anne?
Babana sor.
Aa, ninem gelmiş.
Hı hı.
Hı, baban da bayram ediyor. Dizinin dibinde oturacak artık.
Kadriye delirtme adamı.
Annem haklı baba. Kim uğraşacak şimdi onunla?
Defol git ulan o zaman it. Yaşlandığım zaman sen de bana aynısını mı yapacaksın? Utanmaz adam.
Ama baba.
Ulan elinden kör eşek yem yemiyor. İşsiz güçsüz sürtüyorsun. Şu ettiğin lafa bak be.
İhsan!
Yeter. Anama katlanamayan basıp gitsin bu evden. Lazım değil bana. Beğenmeyen defolup gider. Hı, sigaram bitmiş.
Ben kahveye gideyim.
Ayakta duramıyoruz ama maşallah boğaz yerinde. Löp löp gidiyor.
Kadriye. Kadriye. Bırak bu gafilliği. Bak yarın biz de elden ayaktan kesileceğiz. İhsan kaya kavuğundan çıkmış değil ki. Anamızdır, büyüğümüzdür.
Senin anandır.
İyi ya, sen de gelinisin, kızı sayılırsın.
Uzun etme işte. Döverim söverim dedin kaldı. Daha ne istiyorsun?
Kadriye, ben istiyorum ki tatlılıkla olsun, güzellikle olsun. Bir Allah'ın acuzesi. Alalım çatımızın altına. Kaç günü kaldı ki şunun şurasında?
Ulan İhsan, bunu alacağına bir keçiye telli duvak giydirseydim be. Bir keçiye. Hı. Selamun aleyküm ana.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Nasılsın oğlum? Bitti mi hayırlısıyla?
Bitti ana çok şükür. Evlerine koyup geldik.
Allah.
Vallahi düğün dernek derken iflahım kesildi. Çalgısı ayrı para, eşyası ayrı para. Ne edeceğiz bilmem.
Olur gider oğlum, meraklanma. Allah mesut etsin. Bir yastıkta kocasın inşallah.
İnşallah anacığım, inşallah.
İnşallah. Bari onlar evlerinde rahat etsinler.
Kadriye. Kadriye dedim.
Ne var?
Eve git de bak bakalım. Anam hastaydı. Bir hal gelmesin başına.
Bir şeycik olmaz. Midesi bozulmuş. Azıcık tutsun o da boğazını.
Yahu delirme. Kadının yediği günde bir dilim ekmek.
Kaç parçaya bölüneyim ben canım, Allah Allah.
Onu o hayırlı oğluna söyle. Kaymakam gibi herif. Ölene kadar yatıyor. Tarla tapan umurunda değil. Hadi uzun etme de git bak şu kadına.
Aman be öf. Bu koku da ne böyle? Bu koku ne böyle? Ne yaptın sen? <gasps> Allah cezanı versin. Batırmışsın her yeri. Kasten yapıyorsun, mahsus yapıyorsun. Beni delirtmeye çalışıyorsun değil mi?
Ah,
Cadı söyle.
ah, ah, kusura bakma. Yaşlılıktan herhal. Bilemedim. Kalkayım. Hemen yıkarım temizlerim.
Kalk. Ay kalk. Delirttiniz beni. Kalk be kalk.
Ah.
Oğlum bir yandan sen bir yandan. Şu yaşımda çektiğim azaba bak be. Pis. Allah'ın cezası. Bela oldu başıma bela.
Benim utancım bana yeter. Yapma.
Utanma var mı ki sen de çık dışarı be.
Ah, ah, ah.
Allah'ın ihtiyarı. Allah'ın cezası seni, geberemedin gitti. Ay Allah'ın cezası. Bela oldun başıma bela. Kazık çaktın. Kazık çaktın kazık, geberemedin gitti. Bir de utanıyormuş. Utanmasan ne yapacaktın?
Ana! Ne oldu, ne bu halin? Başına ne oldu ana? Düştün mü yine?
Yok hayır.
Ya ne oldu öyleyse?
Oğlum beni evime götür. Hiç olmazsa rahatça evimde öleyim. Götür oğlum beni götür.
Ne yaptın anama ha deli? Ne yaptın ona? Utanmadın mı yaşlı başlı kadına vururken? Bunu da mı yapacaktın ha?
Yazıklar olsun, yuh olsun sana da İhsan. Anana da yuh olsun sana da. Tüh sana.
Bana bak. Senin kemiklerini kırarım ha. Terbiyesiz. Utanmıyor musun sen? Koskocaman kadına el kaldırıyorsun.
İstemiyorum diyorum onu bu evde, anlıyor musun? İstemiyorum.
Kes dedim sana.
Ben de senin canını okumazsam. Eğer ben de senin canını okumazsam. Kadriye demesinler bana. Allah'ın cezası cadaloz. Ne?
Hiç. Toz baktıydım da.
Al. Al sana tuz. Boğazına kadar doy işte. Al. Ziflen şimdi.
Anne, hoş geldin.
Aman oğlum, azıcık nefes alayım şurada dedim.
Tabii geç anne, buyur. Ayfer de içeride. Ayfer, annem geldi.
Ay.
Hoş geldin Kadriye Ana.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk.
Ne var ne yok anne? Babam nasıl?
Aa oğlum, bir kapımızı çalın da bakın bakalım halimiz nedir. Geldiğiniz mi var ki?
Aman Allah aşkına, herkesin işi gücü var değil mi?
Aman yavrum şu bunak yok mu? Şu kalmış şu kazık kalkmış yok mu? Vallahi kalan ömrümü de o yedi benim. Yani şu yaşıma geldim.
Aman kaynanamı evlerden ırak ya Rabbi.
Ah, oy. Oy. Oy dizlerim. Ya Rabbim şu ağrılar. Of, of.
Gene ne var be? Ne var böyle zır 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 başımda? Ne numaraları bunlar böyle koca karı?
Ah, Allah sana da verir. Görürsün.
Ne? Sen bana beddua mı ediyorsun ha?
Ah, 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 ay, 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 ay.
Kem söz mü ediyorsun ha? Ha? Seni evimde besliyorum nankör nankör kadın. Seni gebertirim seni.
Ulan, ulan bu ne azgınlık be, bu ne azgınlık. Ulan Allah'tan korkmaz mısın sen? Kuldan utanmaz mısın lan sen? Yürü lan, yürü lan.
Senin çanını ot tıkamazsın. Senin kefenini biçmezsin. Bana da Kadriye demesinler.
Yarın öğlene kadar dönerim inşallah. Kadriye gözünü seveyim, bir delilik yapma. İdare ediver şu zavallıyı.
Tamam canım, üsteleme sen de. Bir cahillik oldu işte. Meraklanma. Hem o benim de annem sayılır. Kavga dövüş idare edeceğiz işte.
Hadi kal sağlıcakla.
Güle güle, rast gelsin.
Ne olur bir bardak su ver ne olur. Tıkandım. Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun?
Geber. Gir toprağın altına hiç çıkma. Geber.
Başın sağ olsun İhsan. Allah rahmet eylesin.
Ama ne oldu?
Habersizsin doğru ya. Fatma teyze, annen.
Ne? Anne! Kadriye?
Sabah kalktım, ana kahvaltı dedim, cevap yok. Baktım el cehizleri buz kesmiş. İlaç arandım, dövündüm, ne çare. Bağır bağır komşular geldi, Allah razı olsun. Oy anam oy. Mustafa, gelip gitmedin hiç. Kimsesiz kimsesiz orada. Hiç aklına gelmedi mi oğlum?
Vallahi gelecektim, şey olmadı.
Şurada 3 gün.
Kim o Mustafa? Kim geldi?
Az sizde eğleneyim oğlum. Baban öldüğünden beri o eve sığamaz oldum. Kara kara düşler görüyorum. Uyku tünek kalmadı Mustafa. Çok kötüyüm Mustafa, çok.
Babam varken böyle değildi. Virane gibi kaldım şimdi. Yıkık duvar gibi kaldım yavrum. Ya Mustafa, 3 gün eğleneyim. Kimseciye yük olmam.
Biz müsait değiliz. Annemler gelecek devresi gün.
Kızım. Ya Mustafa?
Müsait değiliz dedim.
Yine gece oldu. Yine gece oldu. Nasıl yatacağım ben? Nasıl? Nasıl? Hı, hı, hı.
Ne oluyor ya? Niye bağırıyor bu kadın?
Ne bileyim ben, bu hep böyle.
Gidip yardım etsek şuna.
Hiçbir şey yapamazsın. Üstüne üstlük kovar seni, rezil eder. En iyisi hiç ilişme.
Niye böyle peki?
Ne bileyim. Bizim hanıma kalırsa ektiğini çeker. Kim bilir. Hadi gidelim.
Hı? Ne yaptın? Ne yaptın? Ha, ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ha, ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yaptın? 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 Ne yapacaksın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ah! Bir gece. Kızım bir gece kalayım burada. Ne olur. O karanlığa gönderme beni bak.
Delirme be. Ortalığı ayağa kaldırma. Git yat hadi. Yürü.
Ne olur dur. Ne olur.
Sesi duydun mu?
Ne sesi?
Ahırdan geliyor herhalde. Ben gidip bir bakayım.
Yok canım. Sen pijamalarla çıkma şimdi. Ben bakarım. Gudubet kadın. Şu ettiğine bak.
Bana bak. Sesini kes, yoksa buradan atarım seni. Sok o dilini ağzına ve hiç çıkarma, tamam mı? Öf be!
Ne olur. Karanlık bana doğru geliyor. Yardım et bana. Yardım et, yardım et.
Hayvanlardan biri ipe dolanmış herhalde. Yatalım hadi, geç oldu.
Ben öldürmedim ki. Zaten ölecekti. Ben yapmadım ki. Zaten ölecekti. Ben öldürdüm. Ben zaten öldürecektim. Ben.